Bir sabah kasabanın meydanında büyük bir duyuru yapıldı. Hoparlörden gelen ses tüm araçlara heyecan verdi. Dikkat, dikkat! Büyük Renk Festivali başlıyor. Kasabanın en renkli ve en eğlenceli etkinliği için herkes davetli. Pasaklı kamyon yerinde duramıyordu. Büyük Renk Festivali başlıyor. Boyalar, oyunlar, eğlence, her yer rengarenk olacak diye coşkuyla bağırdı. Gerekirse çamura bile bulaşabilirim. Bak nasıl olsa alıştık ama boyalar olmaz dedi Pırıl Kepçe endişeyle. Pasaklı kamyon kahkaha attı. Ama Pırıl, festival sonunda hep birlikte temizleneceğiz. Hem çamur da yıkanınca çıkıyor, boya da öyle. Bu festivalde herkes eğleniyor. Hadi sen de katıl. Pırıl Kepçe hala emin değildi. Ama arkadaşını kırmak istemediği için festivale gitmeye karar verdi. Festivale vardıklarında her yer capcanlı renklere bürünmüştü. Araçlar birbirlerine renkli boyalar sıçratıyor, lastikleriyle büyük boya desenleri yapıyorlardı. Pasaklı kamyon hemen kendini ortaya attı ve bum! Büyük bir boya balonu patlattı. Üzerine kırmızı, mavi, sarı boyalar sıçradı. Bu harika bir şey. Hadi Pırıl sen de gel diye bağırdı. Pırıl Kepçe hafifçe geri çekildi. Ben sanırım sadece izlesem daha iyi olacak dedi nazikçe. Tam o sırada büyük bir renkli top hızla yuvarlanarak tam Pırıl Kepçe'nin üstüne düştü. Plak! Pırıl Kepçe baştan aşağı sarı ve mavi boyaya bulandı. Pırıl Kepçe şaşkın bir şekilde kendine baktı. Olamaz, üzerim boya oldu diye fısıldadı. Pasaklı kamyon kahkaha attı. Ve harika görünüyorsun. Pırıl Kepçe önce tereddüt etti ama sonra hafifçe gülümsedi. E, sanırım birazcık eğlenebilirim dedi. Ve işte o an Pırıl Kepçe kendini bıraktı. Boyalara daldı. Büyük bir boya balonu patlattı ve pasaklı kamyonun üzerine sıçrattı. Ha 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 ha! Senin kadar eğleniyorum pasaklı diye bağırdı. İkili festival boyunca kahkahalar attılar, rengarenk oldular, hatta boyalarla resimler bile yaptılar. Günün sonunda büyük su fıskiyesi açıldı ve herkes pırıl pırıl oldu. Pırıl Kepçe aynasından kendine baktı ve gülümsedi. Bu gerçekten çok eğlenceliydi. Kirlenmek bazen gerçekten güzel olabilir dedi. Pasaklı kamyon da gülümsedi ve temizlenmek de hiç fena değil diye ekledi. İşte o günden sonra Pasaklı Kamyon ve Pırıl Kepçe hem eğlenmeyi hem de temizlenmeyi öğrenmiş oldu. Bazen renklere bulanmak eğlencelidir ama temizlenmek de en az onun kadar güzel olabilir.